Ne geliyor da bak çekiler.
Bu su hep üzerimize gelince.
Hala bak kazdığı zaman var.
Bu yol geniş olsun. Biz bu araçların yüzünde biz doğru düzgün biz gidmiyoruz. Sıkıntı çekik. Bu yol düzgün olsun, tertemiz olsun, büyük şehir olmuş düzgün bir yol olsun. Bizim yolumuz dardır.
5 gün önce geldiler, bakın gördüğünüz yolu asfaltı böldüler. De yani bunu daha gereken bir şey yapılmadı. Sadece gösteriyorlar, başka da bir şey yok yani.
Sadece bu yol değil, Eyüpiye yolu da önemli yani.
Evet.
Eyüpiye yolundan hiçbir araç geçemiyor yani. Kimse trafiğe çıkılmıyor. Yollar hep dardır, ne bir araç geçebiliyor. Yani bütün dükkanların, esnafların önünde araba duruyor, yollar daralıyor yani. Geçiş yapılamıyor yani, trafik aksıyor yani. Yolu bir hafta 10 gün önce falan kazdılar, daha hiçbir şey yapılmadı yani, bir çalışma yok, bir şey yok yani. Araba geçerken üzerimize su sıçrıyor yani, eşyaların üzerine su sıçrıyor yani buradan karşı. Vallahi yetkililerden ilgilenmelerini istiyoruz yani, gerekeni yapmasını istiyoruz yani.
Bayağı bir etkiliyor. Saat 5'ten sonra buralar ana baba günü oluyor. Her yerde park yapıyorlar mesela bak gördüğünüz gibi direğin yanı, yol ortası. Araba bir kamyon geçtiği zaman burası böyle oluyor. Valla ben beni bildim böyle. Ben burada 7-8 aydır burada. Hala böyle, hala böyle. Belediyemiz 5 gündür 5 gündür çöpçüler gelip çalışmıyor burada. Yerlere bak. Yani yola mı bakacaklar? Yola da bakmıyorlar, çöpçüler de gelip çalışmıyor. Arabalar geçerken yazın burada tozdan geçilmiyor. Kışın da habire suluyorlar. Çamur, toprak, her yer berbat oluyor.
İçinde.